Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra Acar. yüzüncü Yıl Üniversitesi İlahiyat Fakültesi iki bin on yedi mezunuyum. Ee, İnşallah sizinle Ö A B T derslerini D H B T içinde ortak videolarımız olacak. Beraber işleyeceğiz. İslam tarihiyle başlayacağız. İslam tarihi bizim için önemli bir ders. Neden? Çünkü altı ya da yedi soru gelmekte. altı yedi soru bizim alanımız için çok fazla ve İslam tarihini hepimizin bilmesi gerekiyor. O zaman hemen vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, siyer kısmına başlamadan önce Hazreti Muhammed'in hayatından, doğumundan, gençliğinden bahsetmeden önce genel olarak İslamiyet öncesinde Arabistan'da nasıldı durum ona bakacak olursak İslamiyet öncesi Arabistan diyoruz. Genel özelliklerine bakarsak İslam kaynaklarında Ceziretül Arap şeklinde geçer. Meşhur şehirlerimiz Mekke, Medine, Taif. Bu üç şehir oldukça önemli bizim için. Hatta bu bölge Hicaz bölgesi diyoruz. Sana, Hicr, Hayber bunlar önemli şehirlerimiz. Genel olarak Arabistan bu şehirlerden oluşuyordu. Peki bizim için önemli olan kısma gelelim. Güney Arabistan'da kurulan devletler ve Kuzey Arabistan'da kurulan devletler olmak üzere ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Güney Arabistan'dakileri Semahim diye kodluyoruz. Semahim. Şöyle Sebeyler, Mainiler ve Himyeriler olmak üzere üç tane e, kurulan devletimiz var. Semahim'i unutmazsak inşallah çok soru yaptırır. Nasıl soru yaptırır hocam dersiniz. Güney Arabistan'daki devletleri biliyorsak ve kodunu biliyorsak geriye kalanları Kuzey Arabistan'a atabiliriz. Soru da bize şu şekilde soracak. Güney Arabistan'da kurulan devletlerden biridir ya da değildir şeklinde ya da Kuzey Arabistan'da devlet, kurulan devletlerden biridir ya da değildir. Ya da şöyle e, öncüllü olarak bunların özelliklerini verir. Yukarıda bilgileri verilen e, devlet hangisidir der. Oradan çıkartabiliriz. Semahim'i unutmuyoruz arkadaşlar. Geldik Semahim'deki Sebeylere. Sebeyler hakkında bilmemiz gereken özet bilgiler. Yani ben burada ım, uzun uzadıya konu anlatımı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bilmeniz gereken, sınavda işimize yarayacak bilgileri veriyorum. Baştan onun uyarısını yapayım. Çünkü bizim bu derslerimize bildiğiniz gibi doçentlerimiz, profesörlerimiz geliyor ve beş yıllık yaklaşık e, hazırlık okuduysak beş yıllık ilahiyat birikimimiz, yani ben mümkün değil burada anlatayım. Kimse anlatamaz.
Bizim için tamamen Ö S Y M jargonu önemli. Ö S Y M soruları önemli ve Ö S Y M müfredatımız önemli. O yüzden size öz bilgiyi veriyorum. Ö S Y M'ye uyumlu olarak anlatıyorum inşallah. Merkezleri Meğrib şehridir. Tarımla uğraşmışlardır. Tarımla uğraşmaları bizim için önemlidir arkadaşlar. Tarımla uğraşan insanlar için iki tane önemli husus vardır. Birincisi topraktır, ikincisi sudur arkadaşlar. Toprağa zaten kurulmuşlar, şehir, bir şehirdeler. E, o zaman su lazım bunlara. Su için ne yapıyorlar? Su setleri yapıyorlar. Bunlardan Arim Seddi, Sebe Seddi, Merib Seddi var hatta. Bunlar meşhur setlerdir. Sebe halkını bir de şuradan duymuş olabilirsiniz. Hazreti Süleyman onları Hakk'a davet ediyordu. Onlar güneş ve aya tapıyorlardı. Bu devletimiz Himyerilerce yıkılmış. Yani üçüncü devletimiz bu devletimizi yıkmıştır. S'yi hallettik. Ma. Mainelere gelelim. Bunlar Yemen'de hüküm sürdüler dostlar. Başkentleri Main'dir. Main, Main zaten buradan aklınıza gelir. Ticaretle meşgul olmaları bizim için önemlidir. Başka bir e, husus yok yani. Bu çok çok önemli olan bir husus yok. Himyeriler, geldik Himyerilere. Esas bizim için önemli olan bu nokta. Savaşçı özellikleriyle bilinirler. Savaşçı olmaları bizim için önemli. Bunların bir tane kralı var. Bu adamın adı Zunnuvas. Bu Zunnuvas Yahudi, Hristiyanları e, Yahudiliğe zorluyor, o halkını zorluyor. Kabul etmeyenleri de Uhdud adlı çukurlarda diri diri yaktı maalesef. Çok e, vahşice bir davranış. Bu Uhdud çukurlarını unutmayalım. Ve bu olay bizim için Buruç suresinde geçiyor. Bu olay çok önemli. Yani Ö S Y M sorsa sorsa burayı sorar diye düşünüyorum. Ee, ve Bazan diye bir vali var. Sasani'nin Yemen'deki son, İslam'ın ise Yemen'deki ilk valisi. Bazan'ı unutmayalım. Ama bizim için toparlayacak olursak hangi noktalar önemli? Hocam özü verirseniz yani bizim soru yapacağımız kısım neresi? Arkadaşım ilk önce sen Semahim kodlamasını bir unutma. Güney Arabistan devletlerini unutma. Hangisi Kuzey Arabistan, hangisi Güney Arabistan, önce bir onu ayırt et. Çünkü bazı arkadaşlar bu e, devletleri çalışırken çok zorlanıyorlar. İşte özelliği neydi, o orada mıydı, güneyde miydi, kuzeyde miydi, hangisi Zunnuvas hangisindeydi falan. Şimdi bir sakin olalım. Güney Arabistan'daki kodlamamız Semahim. Semahim'deki Sebeyler zaten S'den aklımıza geliyor. E, bunlar tarımla uğraşmışlar. E, oradan tarım tarımla uğraşmalarından sonra benim aklıma ne gelecek? Su gelecek. Sedler meşhurdur. Hazreti Süleyman onları Hakk'a davet etmiştir. Bu. Özü bu. Mainilerde arkadaşlar çok da fazla bir e, Dikkat etmemiz gereken şey yok. Sadece ticaretle meşgul olmaları ve başkentinin Main olması önemlidir. Himyerilere esasen dikkat etmemiz gerekiyor. Hem savaşçı özelliği var hem Zünnüvas diye bir kralları var. Bu halkını, halkı Hristiyan, bu kendisi Yahudi. Onları zorluyor ve Uhdud adlı çukurlarda diri diri yakıyor. Bu olay da Buruç suresinde geçiyor. Bu kadar. Güney Arabistan bitti bizim için. Şimdi Kuzey Arabistan devletlerini inceleyelim. Görünüyor mu diye bakıyorum. Biraz daha getireyim. Evet, Kuzey Arabistan'daki devletlerimizin ilki Nebatiler. Nebatiler çıkmış sınav sorumuz. Nebatilerin Petra şehri bizim için önemli. Nebati Petra, Nebati Petra. Bu T'lerden aklımıza gelecek. Bu Petra'yı muhakkak verir. Kervan ticaretini ellerinde bulundurmaları önemlidir arkadaşlar. Çıkmış sınav sorumuz. Tedmürlülere gelirsek bu devletimiz Palmira olarak da bilinirler. Diğer isimleri veriyorum aklımızda kalsın diye. Görkemli yapılar inşa ettiler. Halid bin Velid tarafından sulh yoluyla, arkadaşlar bu çok çok önemli, sulh yoluyla alınmış olması, bir savaş veya başka bir durum olmadan barış yoluyla alınmış olması ve Halid bin Velid'in almış olması bizim için çok önemli. Tedmürlüler sulh yoluyla alındığını unutmayalım. Kuzey Arabistan'daki devletlerimizde devam ediyoruz. Gassaniler'deyiz. Gassanilerle ilgili bilmemiz gereken en önemli hususumuz Hristiyanlığı kabul etmiş olmalarıdır. Ve bunlar Bizans müttefikidirler. Hazreti Ömer döneminde Halid bin Velid ile fetih gerçekleşmiştir onlara karşı. Hireliler Lahmiler olarak da geçmektedir. İkinci isimler önemlidir dostlar. Hükümdarlarının üçünün adı da Münzir'miş arkadaşlar. Münzir olduğu için onlara Menazire Devleti de diyorlarmış. Burada Hire ve Enbar şehirleri ünlü Arap edebiyatının büyük gelişmeler gösterdiği yerler arasındadır. Yine burası da Halid bin Velid tarafından fethedilmiştir. Şimdi bir sonraki sayfaya geçeceğim. Çünkü toplu olarak görmek daha iyi oluyor. Şöyle aşağıya kaydırıyorum. Kuzey Arabistan'ı özetliyoruz. Nebatiler Petra şehriyle ve kervan ticaretiyle aklımızda kalacaktı. Tedmürlüler Palmira olarak biliniyorlardı ve Halid bin Velid'in onları sulh yoluyla almış olması çok önemli bir husustu. Daha sonra Gassanilere geçtik. Gassaniler Hristiyandırlar, Bizans müttefikidirler ve Hazreti Ömer döneminde Halid bin Velid tarafından fethi gerçekleşmiş. Hireliler, diğer adları Lahmiler, bu öncül ve e, özellik bizim için önemli. Bu Münzir devleti biliniyor ve Menazire de deniliyor. Arap edebiyatı da burada büyük gelişmeler göstermiştir.
Artık karıştırmaya son herhalde, karıştırmayacağız. Güney Arabistan'ı Semahim diye kodladık. E, gerekli zaten bilgileri de verdik. İsterseniz yazabilirsiniz, isterseniz de e, fotoğrafını çekebilirsiniz arkadaşlar. Hicaz bölgesine gelelim. Hicaz bölgesi dediğimiz bölge hangi şehirlerden oluşuyordu? Mekke, Medine ve Taif. Çünkü İslamiyet buralarda e, doğmaya başladı ve buralarda gelişmeler yaşandı. Kureyş'ten önce Mekke'nin idaresi nasıldı arkadaşlar? Onu inceleyeceğiz. Kureyş'ten önce ilk olarak bir, iki ve üç e, olarak yazdım. Yani Kureyş de burada. E, birkaç kavim gördüğünüz gibi geçiriyor. Bu Amalikalılar ilk mesken edinen kavimmiş. Cürhümlüler ikinci olarak bu, bu Cürhümlülerin zamanında e, önemli bir olay gerçekleşiyor. Bu olay nedir? Hazreti İbrahim eşiyle buraya yerleşiyor. Hazreti İsmail buradan evleniyor. Yani Cürhümlülerden evleniyor. Onlardan Arapça öğreniyor. Onların dillerini güzelce konuşuyor ve öğreniyor. Huzalılar zamanı üçüncü olarak geldik. Ee, bu Amr bin Luhay çok önemli bir şahsiyet Huzalılar için. Neden? Onların kabilelerinin başkanları. Bizim için neden önemli? Soru yaptırır. <laughs> Amr bin Luhay neden bize soru yaptırır hocam? Çünkü burada Hazreti İbrahim geldi ya Cürhümlüler zamanında. Orada tevhid inancı yani Hanif dini vardı. Allah'ın birliğine inanmayı söyledi. Onların getirdiği yani Hazreti İbrahim'in getirdiği Hanif dinini bozmak istedi. Tevhid inancını bozmak istedi. Bu yüzden putları Kabe'ye getirdi Amr bin Luhay. E, putperestliği Kabe'ye getiren, Mekke'ye getiren kişi diye sorarsa testlerde çok karşınıza gelir. Soru yaptırır size. Amr bin Luhay diyeceğiz. Bu da Huzzalıların lideri, kabilelerinin başkanları. Daha sonra Kureyşlilere geldik. Kureyş, ya bu Kureyş ismi nereden geliyor derseniz Kureyş'e adını Fihr bin Malik vermiştir dostlarım. Fihr bin Malik nereden aklımıza gelecek? Kureyş'e ismini mi vermişti? Amr bin Luhay mıydı? Bu kimdi? Ee, gibi bir hani karışıklık söz konusuysa ben bunu Fihrist'ten aklıma getiriyorum. Fihrist. Belki duymuşsunuzdur Fihrist'in ne olduğunu. Böyle kitapların başlarında işte şu şurada şu şöyle falan diye e, olan bir bölüm var ya, o Fihrist. Fihr bin Malik ismini veren Fihrist. Buradan aklınıza gelebilir. Biliyorum çok saçma. Ee, belki hani gülebilirsiniz ama aklınızda kalsın yeter ki. Daha sonra bizim için önemli olan torunu var, Kusay bin Kilab. Bu Kusay bin Kilab Peygamber Efendimizin beşinci dereceden dedesi oluyor arkadaşlar. Mekke ve Kabe yönetimini eline geçiriyor. Kusay güçlü bir insan. Ee, Kusay'da böyle e, birkaç tane özelliğimiz var. Kusay e, neden önemli bizim için? Öncelikle kabilesini topluyor.
Bu dağınık olan kabileleri topladığı için Mücemmi lakabını alıyor. Burada yazıyorum. Mücemmi lakabını aldı. Bu Mekke içine yerleştirdiklerine Kureyşül Bitah dedi. Mekke dışındakilerine Kureyşül Zevahir deniliyor arkadaşlar. Çok önemli bir ayrım olmayabilir. Belki testlerde soru olarak gelebilir. Kusay'ı incelersek Darün Nedve'yi inşa etti. Darün Nedve neydi? Ee, bir toplantı ya da karar alınacağı zaman, e, şehirle ilgili bir şeyler olacağı zaman karar muhakkak orada toplanır, bir karar verilirdi arkadaşlar. Darün Nedve de bizim için önemli bir yer. Hacerül Esved'i yerine yerleştirdi. Dini ve siyasi liderlik olan riyaset görevini üstlendi. O zaman biz e, bir taşta iki kuş vurduk. Neden? Hem riyasetin ne olduğunu öğrendik. Dini ve siyasi liderlik demektir riyaset. E, bu riyaset görevinin de Kusay'da olduğunu öğrendik arkadaşlar. Şimdi kısaca özetlersem, İlk olarak Amalikalılar Kureyş'ten önce Mekke'nin idaresini ele geçirdiler. Daha sonra Cürhümlüler, Cürhümlüler zamanında Hazreti İbrahim'i ve İsmail'i unutmuyoruz. Huzalılar zamanında Amr bin Luhay çok önemli bizim için. Soru yaptıran kısım buydu. Tevhid inancını bozmak istedi ve putperestliği Mekke'ye yerleştirdi. Kureyşlilere geldik. Kureyş'e ismini veren Fihrist Fihr bin Malik'ti. Daha sonra torunu Kusay bin Kilab Mekke ve Kabe yönetimini ele geçirdi. Mücemmi lakabını aldı. Peki bu Mücemmi lakabı nedir? Kabilesini topladığı için bu lakabı alıyor. Mekke içindekilere Kureyşül Bitah dedik. Mekke dışındakilere Kureyşül Zevahir dedik. Kusay'ın üç tane daha önemli özelliği vardı. Darün Nedve'yi inşa etti. Hacerül Esved'i yerine yerleştirdi. Dini ve siyasi liderlik olan riyaset görevini üstlenmiştir. Bir başka soru yaptıracak yerde arkadaşlarım Kabe hizmetleri ve bazı kavramlardır. Ee, İslam tarihinde savaşlar ve kavramlar ve kişiler önemlidir bizim için. Nokta atışı bilgilerle devam edeceğiz inşallah. Darün Nedve'den bahsettim bir e, önceki sayfada. Dini, siyasi birçok fonksiyonu olan toplantı yeri. Karar alınacağı zaman, toplanılacağı zaman burada toplanılıyordu. Riyaset görevinden de bahsettim aslında. Dini ve siyasi liderlikte kimdeydi bu arkadaşlar? Cevap vermeniz için bekliyorum. E, tabii ki doğru bildiğiniz e, Kusay bin Kilab. Daha az önce anlattım çünkü. E, peki o dönemde kıyade ne demekti? Kıyade ordu komutanlığı. Bu K'lerden aklımıza gelecek kıyade komutanlık. Sikaye'de S'lerden aklımıza gelecek. Oraya gelen hacılara su temini görevidir dostlar. Liva kabile sancağını koruma görevidir. Yani sancaktarlık görevidir. Hicabe bir diğer adı sidane demek. Kabe'nin bakımı ve anahtarını muhafaza görevidir. Görevlisine hacip ya da sadin denilir.
Rifade ne demektir dostlarım? Hac için gelenlere yiyecek dağıtma görevi. Hem yiyecek veriyoruz bakın, hem su veriyoruz. E, su görevine sikaye diyorduk. Rifade ise yiyecek dağıtma görevidir. Eşnak diyetlerin ödenmesi. Bu diyetlerin, borçların falan ödenmesi görevi Hazreti Ebubekir'deymiş o dönemde. E, eşnak da diyetlerin ödenmesidir, borçların. Kubbe ve einne. Kubbe aslında bizim yabancı olduğumuz bir kavram değildir. Kubbe savaş zamanında çadırın kurulmasıdır. Einne ise Kureyş ordusundaki süvari birliğine kumandanlık yapmaktır. Sifaret sefirden aklımıza gelsin. Kureyş'in yabancılar nezdinde temsil edilmesi bir nevi e, elçilik görevi diyebiliriz. Meşure veya meşveret, bunu da biliyoruz. Bu kavram da bize yabancı değil. Bir işe karar vermeden önce istişare etmek meşverettir. Buralardan aklımıza gelir. Emval-i muhaccere ya da hukume, aslında emval-i muhaccere olarak daha fazla geçer. Bu görev putlara sunulmuş malların korunması görevidir. Put deyip geçmeyin arkadaşlar. O dönemde e, oda yapıyorlar, bina yapıyorlar, işte anahtar yapıyorlar. Onlara sunulan mallar var. Bu malların korunması için hatta bir e, görev bile var gördüğünüz gibi. Abdüddaroğulları ve Abdülmenafoğulları. Bunlar da bizim için önemliler. Çünkü soru olarak bazen geliyor soru bankalarında vesaire. Abdüddaroğulları birlikte yemin ettiler. Peki bu yemin nasıl bir yemindi? Bunlara e, ahlaf yani yeminliler denildi. Yaptıkları ittifaka da hilful ahlaf denildi. Kesip e, bir hayvan kesiyorlar ve hayvanın kanını kaba koyup ellerini batırıp yalayarak bu şekilde yemin ettiler. Bundan dolayı onlara kan yalayıcıları yani hilful leakatit dem adı verilmiştir arkadaşlar. Abdülmenafoğulları peki ne yaptılar? Bu topluluğun üyeleri bir kaba konulmuş güzel bir koku, kokulu bir sıvıya ellerini batırarak Kabe duvarına sürdüler. Bundan dolayı onlara güzel kokulular yani mutayyibin denilmektedir. Bu yaptıkları ittifaka yemine ise hilful mutayyibin deniliyor arkadaşlar. İslam tarihi ve siyerden bahsediyorsak arkadaşlarım bazı müşriklerden bahsetmemiz de gerekiyor. E, müşrikler bu konular açısından önemli. Ebu Cehil'le bakacağız önce. Müşrikler onu Ebu Hakem diye isimlendiriyorlardı. Asıl adı Amr bin Hakem'dir. Darün Nedve yöneticisiydi. Bedir'de öldürüldü. Bu Bedir'de öldürülmesi bizim için önemlidir. Çünkü daha sonra İslam tarihiyle alakalı sorular çözerken Bedir'den sonraki savaşlarda ya da farklı bir durumlarda Ebu Cehil'i şıklarda verdiğinde direkt eleyebilmemiz gerekiyor. As bin Vail, e, Kevser suresi bu konuda inmiştir. Neden? Peygamber Efendimiz'e soyu kesik demiştir As bin Vail. Bu sözü unutmuyoruz.
Ebu Leheb asıl adı Abdüluzza'dır. Peygamberimizin öz amcasıdır maalesef. Kur'an'da adı geçen tek müşriktir. Tebbet suresinde geçer. Oğlu Utbe ve Üteybe var. Utbe Ümmü Gülsüm'le evli. Peygamber Efendimizin kızı. Üteybe yine Peygamber Efendimizin kızı Rukiye ile evli. Yani nişanlı oldukları falan rivayetleri de var ama evli olduklarını biliyoruz. Ümmü Gülsüm'le Rukiye'yi daha sonra Ebu Leheb onlardan boşamalarını istiyor. Onlar da boşanıyorlar ve Hazreti Osman'la evleniyorlar. Hazreti Osman'ın lakabını biliyorsunuzdur. Nureyn, iki nur sahibi Hazreti Osman, Ümmü Gülsüm ve Rukiye ile evlendiği için bu lakabı almıştır. Buraya yazayım. Zinnureyn. Hazreti Osman yazıyorum. Evet, Mutim bin Adi. Mutim bin Adi aslında e, Peygamber Efendimiz'i Taif dönüşünde himayesine alan kişidir ve boykotu kaldırmıştır. Velid bin Muğire, onlar da iki olay takvim başlangıcı olarak e, kabul ediliyor arkadaşlar. Fil vakası birinci olay, ikinci olay da Velid bin Muğire'nin ölümüdür. Onlara göre çok önemli bir şahsiyet. Neden? Çok zengindi, çok çocuğu vardı. Peygamberlik gelse gelse ona gelirdi diyorlardı. Tekasür suresi bu konuyla ilgili olmuştur. Çoklukla övünme, çok zengin ve çok çocuğu olmayla alakalı Tekasür suresinde mealinden okuyabilirsiniz. Utbe bin Rebiya Bedir'de öldürüldü. Kafirun suresi e, yine bu konuyla alakalı. Dedi ki zenginlik istersen zenginlik verelim, kadın istersen kadın verelim. altı ay sen bizim dinimize gir, altı ay biz senin dinine girelim. Peygamberimiz de sizin dininiz size, benim dinim banadır şeklinde cevap vermiştir. Bu olay da Kafirun suresinde geçer. Utbe bin Rebia'yı da unutmayalım bu konuyla alakalı. Ee, özellikle ayet ve kişiler arasındaki bağlantılar çok önemli. Ee, mesela Ebu Cehil'in Bedir'de öldürüldüğünü unutmayalım. As bin Vail'in Kevser suresi ile alakalı peygambere soyup kesik demesi önemlidir. Ee, mesela bizim Ebu Leheb peki ne için önemli? Peygamberimizin öz amcası olması ve Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek müşrik olması, Tebbet suresinde geçmiş olması çok önemli. Ee, Ümmü Gülsüm ve Rukiye'nin Hazreti Osman'la evli olduğunu unutmuyoruz. E, Mutim bin Adi Taif dönüşünde peygamberimizin himayesine alan kişidir. Bu açıdan önemli. Velid bin Muğire, e, bu da çok zengin ve çok çocuğu vardı. Peygamberlik gelirse ona gelirdi. Tekasür suresi bu konuyla bağlantılıdır. Utbe bin Rebiya, e, Kafirun suresini zenginlik istersen zenginlik, kadın istersen kadın verelim şeklindeki e, ayeti unutmayalım arkadaşlar. Bazı müşrikler bu kadardı. E, bu kadar bilmemiz yeterli. İnşallah soru yaptırır bunlar sizlere.
Şimdi Araplardaki sosyal ve kültürel durumdan biraz bahsedersek, Arapları genel olarak iki kısma ayırıyoruz arkadaşlar. Bu soru D H B T'de iki bin yirmi birde geldi. Peki nasıl ayırıyoruz? Eski devirde yaşamış sonradan yok olmuş kavimlere Arabı Baide diyoruz. Eskide kalmışlar, artık günümüzde yoklar. Mesela Ad kavmi, Semud kavmi, Medyen ve Amalika. Soyları devam eden Araplara ise Arabı Bakiye denir. Soyları devam edenlerdir. Bunu da iki kısma ayırıyoruz. Arabı Bakiye'yi, Arabı Aribe ve Arabı Müstaribe. Arabı Aribe asıl Araplardır. Kahtaniler de diyoruz bunlara. Güney Araplarını örnek verebiliriz. Bir de Arabı Müstaribe var. Aslen Arap değillerdir. Sonradan Araplaşırlar. Kuzey Araplarını örnek verebiliriz. Peki Peygamber Efendimiz hangi kısımda? Arabı Müstaribe kısmında. Aslen Arap olmayıp sonradan Araplaşanlar kısmında. İslam'ın yine ortaya çıkışından sonra çeşitli ülkeleri fetheden Arap ordularının bu memleketlerin asıl sakinleriyle karışması sonucu ortaya çıkan Araplara Arabı Mustaceme, yani acemleşmiş Araplar da denilmektedir. Peki dini hayat nasıldı? Sosyokültürel durumu inceledikten sonra dini hayata bakalım. O dönemde putperestlik, işte mecusilik, sabilik, Hristiyanlık, Yahudilik ve tevhid inancı olan Hanif dinine mensup insanlar vardı arkadaşlar. Hac onlarda önemli bir ibadettir. Bu Eşhurul Hurum denilen haram aylarda kesinlikle savaş yapmazlar ve hac ibadetlerini yerine getirirlerdi. Haram ayları bilmemiz gerekiyor. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep olduğunu unutmayalım. Bazı kavramlardan bahsedersem, İlaf nedir? Kureyş'in bazı kabileler ile ticaret anlaşması yapması, serbest dolaşım hakkı şeklinde sorulur. Sorularda çok gelir. Nesi hac mevsimine ay ilave edip onu takvimi değiştirilmesidir. Hul, kabileden kovulma cezası. Bu çok ağır bir ceza onlarda. Kabileden kovulmak. Ficar, haram aylardaki, yani yine <laughs> olmuyor, hani savaşsız yapamıyorlar. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep'ten başka işte bu haram aylarda da savaşlar yapıyorlar. Bu savaşlara Ficar Savaşı diyoruz. Ficar Savaşları diyoruz. Eyyamul Arap nedir? Kabileler arası savaşlar. Boğaz Harbi'ni örnek olarak yazmışım. Vela nedir peki? Hani burada hul yapıyorlar ya, kabileden kovuluyor. Vela da bir başka kabile, başka kabileden biriyle dostluk bağı ile akraba olması, onu kabul etmesi şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi burada da eğer soru gelirse putlardan hangileri gelir, hangileri soru açısından önemli, onları inceleyeceğiz. Putlarda Hubel'den başlayacağız. En büyük puttur. Akik taşından insan suretinde yapılmıştır.
Ee, Amr bin Luhay, hani bahsetmiştim ya bu Huzza lideri. Amr bin Luhay putperestliği getiriyor. E, getirince de elini kırmış. E, eli kırılınca ona altından bir el yapılmış. Fal okları yanında çekilirdi. En büyük put olması ve insan suretinde olmasını unutmayalım. Lat, Sakif kabilesinin putudur. Buradan e, soru yakalayabiliriz. Yolculukların öncesinde ve sonrasında ziyaret edilir. Kabe gibi bir binası, işte kapısı, bekçisi vardı. Elzam adı verilen fal okları yanında bulunuyordu. Onun yanında çekiyorlar. Menat ise Huzza kabilesine ait siyah bir kaya. Ee, bunun kaya olduğunu unutmayalım. Menat Huzza kabilesi ve siyah bir kaya olması. Bir evi, odası, bekçisi var onun da. Hac için gerekli görülen putlar arasındadır. Uzza anne put olarak görüyorlar. Çok ilginç bir yaklaşım. Yani Abdüluzza olarak görüyorlar. Çocuklara o ismi veriyorlar. Anne put olarak görüyorlar. Hac için o da önemlidir. İsaf ve Naile, Cürhümlülerden erkek ve bir kadının Kabe'de cinsel birleşmeleri sonucu onların taşlaştıklarına inanılıyordu. Ya da oraya pisledikleri şeklinde de bir rivayet var. Bunlar daha sonra Safa ve Merve tepesine götürülüyor. Safa ve Merve tepesinden getiren yine Amr bin Luhay. Çünkü onlara diyor ki işte biz bu putlar bizim için önemli. Onlar bizim kültürümüz, inancımız. Onları tekrar getirmemiz gerekiyor. İşte bu erkeğin adı İsaf'tır. Kadının adı da Naile şeklinde geçiyor. Amr bin Luhay yani putları bayağı getirmiş, yerleştirmiş. Şimdi panayırlardan bahsedelim. Panayırları da e, kuruluş sıralarına göre yazdım arkadaşlar. Ukaz Panayırı Zilkadde ayının başında kurulan bir panayırdır. En meşhur panayırımız Pazar ve Edebi Kongre. Yani panayır deyip geçmeyin. Orada edebi kongreler, edebi şiirler, e, ünlü şairler gelip şiir okuyorlar. Hazreti Peygamber'in Kus bin Saide'nin konuşmasını burada dinlemiştir. Kus bin Saide'nin konuşması da tevhid içerikli bir konuşmadır. Mecenne Zilkadde ayının son on gününde kurulur. Ruz Zahran'da kurulurdu. Zülmecaz denilen e, yerde kurulan panayırımız Zülmecaz, adı zaten değişmemiş. Mecenne panayırının ardından buraya gelip sekiz gece kaldıktan sonra Tevriye günü Arafat'a gidiyorlardı. Hubaşe Panayırı Peygamber Efendimiz peygamberliği öncesinde Hazreti Hatice'nin kervanlarıyla buraya gelmiştir. Hani Hazreti Hatice'nin kervanını götürüp güzel bir e, gelirle döndüğünde Hazreti Hatice ona evlenme teklif ediyordu ya arkadaşlar. İşte o panayır Hubaşe Panayırı'dır. Esir kurtarımı ve kısas cezası bu panayırda burada yapılıyordu. Panayırları da bu şekilde incelemiş olduk.
Evet arkadaşlar, kutlu doğuma geldik. Burada videoyu, birinci videoyu bitiriyorum. İkinci videoda Peygamber Efendimizin kutlu doğumundan, çocukluğundan, gençlik döneminden e, ve peygamberlikten bahsederiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.